Ben Ayşe. O gün ne yaşandı, nasıl oldu hala bilmiyorum.
Can.
Hatırladığım tek şey elimde kanlı bir bıçak, yanımda kocam Can'ın cansız bedeni ve başımda polislerin gölgesi.
Can.
Şu an Saydamel Holding'in gelini katil zanlısı Ayşe Saydamel'in tutulduğu emniyetin önündeyiz. Bilindiği gibi Saydamel Holding'in varisi Can Saydamel cinayete kurban gitmişti. Cinayetten tutuklu
Ne kadar anlatsam da kimse inanmadı masum olduğuma. Ne hakimler, ne savcılar, ne de Suna anne.
Katil! Katil! Ben yapmadım Suna anne. Ben yapmadım.
Ona göre dünyada hiç gün yüzü görmemeliydim. Nefes bile almamalıydım. Hamileydim. Öldürdüğüme inandıkları kocamın çocuğunu taşıyordum karnımda. Suçsuzdum. Haksızlığa uğramıştım ve yapayalnızdım. Ta ki kızım Rüya dünyaya gelene kadar. Rüya, karanlığın içindeki tek ışığım, umudum. Ama kızım hastaydı. Bu soğuk duvarların ardında nefes alamıyordu.
Kızım nefes almıyor, açın! Ayşe! Ne oluyor Ayşe? Gitmem lazım Ayşe! Aç, aç, aç.
Alerjik astım. Burada bu hastalıklara dost her şey var. Koşulları değişene kadar iyileşeceğini sanmıyorum.
Bir tercih yapmak zorundaydım. Yaşaması için.
Bebeği bana ver. Bak, senin bir karar vermen gerekiyor şimdi. Bu çocuk katil bir annenin çocuğu olarak mı büyüsün? Saydamel mirasının varisi olarak mı büyüsün?
Bir, bir son bir fotoğrafımızı çeker misiniz bebeğim? Gel bir tane. Gel bir tane.
Sonunda kızımı oğlunu öldürdüğüme inanan kayınvalideme vermek zorunda kaldım.
Onun burada daha çok acı çekmesini istiyorum Davut.
Kalbim paramparça olsa da her türlü zorbalığa, baskıya, şiddete dayandım. Sırf kızım yaşasın, nefes alsın diye.
Lütfen, lütfen ben bir şey yapmadım.
O günlerde beni ayakta tutan tek şey Suna annenin bana gönderdiği fotoğraflardı. Kızımı hiç göremiyordum. Ama sağ olsun Suna anne kızımın her doğum gününde fotoğraf gönderiyordu.
Yasir.
Artık cezaevinden çıkıp kızıma kavuşma günüm gelmişti. On yıl sonra ilk defa kızımı görecektim.
Ayşe, on yıl sonra nihayet kızına kavuşacaksın. Şimdi onu al doğru deniz kenarında bir restorana git. Uzun uzun denize bak. Yüzüne bak kızının doyana kadar. Burayı da aklından tamamen çıkar.
Önce bir kızıma kavuşayım da.
Ziyaretimize gelmeyi de unutma.
Gelirim.
Al bunu. Arkadaşlarla aramızda topladık.
Yok, alamam.
Ne demek alamam Ayşe? Ne yapacaksın tek başına parasız İstanbul'da?
Ya ben kızımı bulayım. Ondan sonra çözerim her şeyi.
Parasız olmaz Ayşe. Al bunu.
Al Ayşe, lütfen.
Tamam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kendine dikkat et.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ayşe, al Ayşe.
Özgürlüğün kapısı önümde. Avuçlarımda yıllardır dokunamadığım kızımın solmuş bir fotoğrafı var. Yüreğimde kavuşmanın, yeniden doğmanın umudu. Ben Ayşe. Artık yeniden başlıyorum. Kızımla, rüyamla hayata yeniden tutunmaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.